Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tûbû ilallahi cemî'an eyyuhel mu'minûne leallekum tuflihûn. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam. İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli Müslümanlar, muhterem kardeşlerim, Allah Teala insanoğlunu yaratmış, ona dünya hayatında doğru yolu takip edebilmesi için, Allah Teala'nın istediği gibi güzel bir kul olabilmesi için insanlığın içinden peygamber seçerek insanlara göndermiş ve o peygamberleri de kutsal kitaplar ile desteklemiştir. İnsanoğlu bizler hayatımızı yaşarken yapmış olduğumuz bir takım iyi ve kötü fiiller söz konusudur. Bu kötü fiiller Allah Teala'nın yasakladığı, peygamberlerin onaylamadığı, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in de bizi kesin bir ifadeyle alıkoyduğu fiiller olabilir. Malumunuz biz bunlara günah, kabahat, suç, hata ve benzeri isimler veriyoruz. Ancak İslam dini suç işleyen, kabahat işleyen, hata edene düşman olan bir din değildir. Dinimiz İslam suça düşmandır ancak günahkara, suçluya, hatalıya düşman değildir. Rabbimiz Teala Hazretleri bizler için türlü türlü nimetler yarattığı gibi suç işlediğimizde, kabahat yaptığımızda, hata ettiğimizde bizi af edeceğini beyan etmiştir. Bunun için de tevbe edip ona yönelmemizi bizden beklemektedir. Aziz kardeşlerim, Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde ve tûbû ilallahi cemi'an eyyuhel müminûne leallekum tuflihûn buyurmaktadır. Ey inananlar, hep birlikte beraberce Allah Teala'ya tevbe edin, umulur ki kurtuluşa erersiniz buyuruyorlar.
Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Can boğaza gelinceye kadar Allah Teala tüm tövbeleri kabul eder buyurmaktadır. Dolayısıyla bizler hayatımızın sonuna kadar tevbekar olmanın gayretinde olmalıyız ki Rabbimizin huzuruna temiz bir amel defteriyle, tertemiz bir yürekle, kalbi selim ile çıkalım. Aziz kardeşlerim, bu anlamda her daim ümit var olmamız gerektiğini unutmayalım. Nitekim Allah Teala la taknatu min rahmetillah buyuruyorlar. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Rabbimize korku ve ümit var olmak arasında ibadetlerimizi, kulluğumuzu yapmalıyız, sergilemeliyiz. Ümitsizliğe kapılmamalıyız. Suçumuz, kabahatimiz, hatamız ne kadar büyük olursa olsun asla Rabbimizin o suçtan, o kabahatten büyük olduğunu ve bizi af edeceğini unutmayalım. Nitekim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki Allah Teala gündüz günah işleyen için geceleyin tevbe kapısını açık tutar. Gece günah işleyen için de gündüz tevbe kapısını açık tutar ve bu kapıların açık kalması kıyamete değin devam eder. Dolayısıyla ölüm anına kadar tevbe kapısı açıktır. Acele etmek ve tevbeyi geciktirmemek gerekir. Hani bilirsiniz bizim camilerimizde özellikle de ecdadımızın yapmış olduğu camilerimizin giriş kapılarında çok güzel bir ifade yazar. Accilu bis salati kablel fevt ve accilu bit tevbeti kablel mevt. Namazı kaçırmadan o konuda acele edin ve tövbe konusunda da acele edin ölüm gelmeden önce. Ölüm kapımıza dayanmadan önce tevbe konusunda acele etmeliyiz. Salihlerden bir zata bir terzi der ki, efendim tevbe konusunda Peygamber Efendimiz can boğazı gelinceye kadar Allah tevbeleri kabul eder buyuruyor. Siz ne diyorsunuz bu hususta diye sorunca o salih zat der ki, efendi sen terzisin, yıllarca bu işe emek verdin, alın teri döktün, mesai harcadın. Peki sen ölüm anında bu işi yapabileceğine inanıyor musun?
İnanmıyorsun. E o halde hiç tevbe etmemişken hayatı boyunca son anında tevbe edebileceğinin garantisi sende nasıl meydana geliyor? Aziz kardeşlerim, bu örnek bizim için çok önemli. Dolayısıyla hayatımızın her anında tevbe etmenin gayretinde olmalıyız ki sonuç itibariyle artık bizim için bir refleks haline gelen istiğfar etmek, tevbe etmek hayatımızın son anında Azrail geldiğinde de hoş geldin derken ona yine bizim bir refleksimiz haline gelsin. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlatmış olduğu bir kıssa var, bir hadisi şerif var. Eski kavimlerden bir zat var. Bu kişi doksan dokuz kişiyi öldürmek suretiyle tabiri caizse bir seri katil olmuş. Ancak gün gelmiş yapmış olduğu bu kötülüklerden dolayı pişmanlık duymuş ve tevbe kapısının kendisi için açık olup olmadığını merak etmiş. Araştırmış, soruşturmuş, bir alim bulmak istemiş. Demiş ki yeryüzünün en önemli alimi kimdir? Ona gideyim de bir soru sorayım. Ona demişler ki falanca. O da gitmiş onun kapısına. Efendim ben doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Benim tevbem kabul olur mu? Diye sormuş. O rahip demiş ki senin tevben kabul olmaz. Senin suçun çok büyük deyince kızmış, onu da öldürmüş. Öldürdüğü insanların sayısı yüze ulaşmış. Bu sefer içini gittikçe kemiren bir pişmanlık duygusuyla kendini bulunca yeniden düşmüş yollara bir alim zat aramaya. Nitekim falanca yerde bir alim var demişler ona. Gitmiş kapısını çalmış. Demiş ki efendim ben yüz kişinin hayatına kıydım. Rabbim benim tevbemi kabul eder mi? Deyince o alim zat demiş ki kul ile Allah'ın arasına hiçbir şey giremez. Allah tevbeleri kabul eder. Sen tevbe et, bu yola gir. Aziz kardeşlerim, bu niyetle yola çıkmış, tevbe etmiş ve o alim zatın onu irşad etmesiyle eski oturduğu muhitten salih kişilerin olduğu güzel bir semte taşınmak üzere yola çıkmış. Yola çıkış esnasında yoldayken bu kişi can vermiş. Sonra rahmet melekleriyle azap melekleri gelmişler bu zatın başına.
Birisi demiş ki o rahmet meleklerinden, bu zatı biz alacağız, cennete götüreceğiz. Çünkü o tevbe etmişti ve güzel insanların yanına gitmek için yola çıkmıştı. Azap melekleri de demişler ki, efendim hayır, bu yüz kişinin canına kıydı. Bu suçludur, biz bunu alacağız, cehenneme götüreceğiz. Peygamber Efendimiz aktarıyorlar ki o sırada insan suretinde bir melek onların yanına uğradı. Hayırdır, ne yapıyorsunuz deyince hadiseyi kendisine aktardılar ve dediler ki sen bize hakem ol dediler. O kişi de hakem oldu ve en son hüküm şu oldu kıymetli kardeşlerim. O zat yöneldiği yol iyilerin, dürüstlerin, salih amel işleyen, inanan insanların yolu olduğu için ve tevbe kapısını aralayıp o kapıdan kendini içeri soktuğu için, tevbe yolunu tuttuğu için rahmet meleklerinin alıp cennete götürdüğü bir kul oldu. Bu güzel hadisi şeriflerin, bu güzel öğütlerin, bu güzel ayeti kerimelerin ışığında ez cümle tevbe kapısının bizim için açık olduğunu unutmayalım. Rabbimize korkuyla ümit arasında kulluğumuzu sergileyelim. İnsanların hakkına, tüm mahlukatın hakkına riayet edelim. Rabbimize tevbe edelim. Dönüş O'nadır. O bizi görüyor, biliyor, duyuyor. Bizim içimizden geçen ona ilticamızı, duamızı işitiyor ve kabul ediyor. Allah tevbelerimizi kabul eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.